hanımları ticarete atıldı. Torununa patik ören, mevlet için pilav yapan ya da gelinine çeyiz düzen. Artık para kazanıyorlar. Hem de İstanbul'da sadece ev kadınlarının olduğu bir pazar yerinde. Nasıl başladınız satmaya? Mesela önce eş dost mu gördü? Tabii tabii eş dost gördü. Onlar söyledi zaten. Benim aklımda hiç böyle bir şey yoktu. Dedik evde oturmaktansa gelelim burada oturalım. Hem değerlendirmiş oluruz. Evde değil tezgahları başında oturuyor. Elleriyle yaptıklarını satıyor. Ve artık eşlerinden para istemiyorlar. Aileye gelir katkıda bulunmak için. Kendi harçlığımızı çıkartacağız açıkçası. Eşimizden para istemiyoruz. Aynen öyle. bana harçlık verdi eşim. O kutumda duruyor. Hiç elli mi Bir o ay kendi kendi harçlığımı kendim çıkarttım. İstanbul Başakşehir Belediyesi koca bir pazar yerini salı günleri kadınlar için ayırdı. Gelin tezgahınızı açın dedi. Evde komşusuna vazo, kızına kolye, gelinine havlu, torununa hırka yapan geldi, el emeklerini sattı. Gözlemeyle karın doyurup para kazanan dahi vardı. Daha ev ekonomisine katkıda bulunmak için buradayız. Özellikle pilavıma çok meşhurdur yani. yani. Evet mevlüt pilavlarını çok güzel yaparım. Arkadaşlarım özellikle çağırırlar. En azından elimizin emeğini değerlendirdik yani böyle. Şimdi çok güzel şöyle bizim Trabzon hasırı diye bildiğimiz evet. hasırlar var şöyle. Bu kum boncuklarla ve misina örmesiyle böyle tek tek kum boncukları işleyerek yapıyoruz. Bu da evet aynısının gümüş boncuklarla işlenmişi. İşte böyle çocuklarla gidiyoruz geliyoruz. Hem bize bir eğlence oluyor hem sosyalleşiyoruz ama pek bir şey yok. İftah yok mu? Yok hiç. Allah Allah niye Ne bileyim. Valla gelen yok. Başakşehir kadınlar biraz yavaş herhalde. Gevşek de ee, çıkamıyorlar. çıkamıyorlar. Kadınlar kadınları bekliyor. Pazarda hem alınmayı bekleyen el emeği ürünler hem de daha boş tezgahlar var. Öğrenci arkadaşlarımız